Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam geçtiğimiz hafta burada Manisa'yı kaybettiniz.
Evet.
Bu hafta da Menemen'e gidiyorsunuz. Çalışmalar nasıl, neler sormak istersiniz?
Tabii bu hafta Manisa mutlak galip gelmemiz bir maçtı. Ama tabii 1-0 yenildik. Gol kaçırdık. Gitti geldi bir maç oldu. Ama tabii Hüseyin'in ameliyat olması, iki oyuncumuzun kırmızı kartlı olması. Tabii ki bizim 3-4 oyuncumuzun eksikliğini maalesef çok net hissettik maçta. Hücumsal anlamda daha çok hissettik. Tabii ki o maçı unuttuk artık. Menemen maçını düşünüyoruz. İlk maç berabere kalmıştık. Çok gol kaçırıp. Tek amacımız galip gelmek Menemen'de.
Hedef devam ediyor değil mi hocam?
Tabii şu anda zaten puanlar birbirine çok yakın. Tabii ki Manisa'yı yenseydik puan farkını biz aşacaktık ama maalesef olmadı. Tabii ki şu anda yine playoff hedefimiz devam ediyor. Puansal olarak da birbirine çok yakınız. Sadece küçük bir avantajı kaçırmış olduk ama tabii ki daha 9 haftamız var.
Mücadele devam.
Tabii ki.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.